Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat on bir. B B B Sa- Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diyor. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir buçuk. Kaptanım iyi yolculuklar. Cizre İtimat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin, Cizre, Demir T V iyi yolculuklar diyor. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi yolculuklar kaptanım. Pamukkale Turizm, Biga, <laughs> Çanakkale, Demir T V iyi yolculuklar diler. H bir. Saat on bir buçuk. Ebetur. Gölcük, İzmit, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Osman Gazi daha temiz. Saat on bir Efe Tur. Edremit, Ayvalık, Dikili, Aliağa, Demir T V yolculuklar, kaptanım iyi yolculuklar. Kütahyalılar, Gediz, Simav. Demir T V iyi yolculuklar diler. Efe Tur, Kütahyalılar. Saat on bir sıfır beş Asbayburt. Erciş Seyahat. Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Erciş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir buçuk İstanbul Konfor, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat on bir Kamil Koç. Balıkesir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Uludağ Turizm. Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. Uşak, Denizli. Kap, iyi, iyi yolculuklar kaptanım. Saat on bir on bir Kamil Koç. Kırşehir, Kayseri, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Pamukkale Turizm Yalova, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir Kars Kalesi, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Efe Tur. İki Efe Tur peş peşe. Saat on bir İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Efe Tur, Astor Turizm, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Biga Kale, Lüks Artvin, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on bir on bir Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar kaptanım. Balıkesir. Saat on bir Narlıca Turizm, Gebze, İzmit, Sakarya. Kaptanım iyi yolculuklar. Motorcu Mehmet iyi yolculuklar.
Saat on bir buçuk Pamukkale Turizm, Demir T V İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir on bir Van yolu Ankara, Çorum, Amasya, Tokat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Van, Demir T V iyi yolculuklar. Saat on bir on bir Varan Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on bir on bir Konya Aks-, Lüks Aksel Seyahat. Eskişehir, Afyon, Çay, Akşehir, Konya, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki Ağrı Dağı, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki Ağrı V I P Turizm, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Doğu Beyazıt, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Pamukkale Turizm, kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki buçuk Asbayburt, Ankara, Çorum, Amasya, Erbaa, Niksar, Reşadiye, Suşa, Erişiren, Bayburt, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki on iki Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki B B V Sabiha Gökçen Havaalanı, Kamil Koç, Karacabey, Bandırma, Gönen, Biga, Çan, Yenice, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk Kamil Koç, Bitlis, Van. Saat on iki buçuk Sakarya, V I P Turizm, Efe Turcan, Diyarbakır, Balıkesir, Edremit, Akçay, Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. Saat on iki buçuk Efe Tur, Düzce, Zonguldak. Saat on iki buçuk Uludağ Turizm, İzmir, Kuşadası, Söke, Didim, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki on iki Erciş Seyahat. Sakarya V I P Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Biga, Çanakkale. Saat on iki on iki Has Bingöl, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Elazığ, Bingöl, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat on iki İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki Kale Seyahat Metro Turizm İzmir Çeşme. Saat on iki Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki İki Pamukkale karşı karşıya. Pamukkale Turizm Aydın, Muğla, Marmaris, Datça Demir T V iyi yolculuklar diler. Uludağ Turizm. Saat on iki Kamil Koç. Afyon, Burdur, Isparta Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki Pamukkale Turizm Akhisar, Salihli, Sarayköy, Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale karşı karşıya. Saat on iki Kamil Koç. Can Diyarbakır Kamil Koç. Bandırma Gönen Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Can Diyarbakır Ali İsmail Ulusoy İstanbul Seyahat. Kamil Koç. Saat on iki buçuk Sakarya V I P Turizm. Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Kamil Koç karşı karşıya. Saat on iki otuz dört Yalova, Gebze, Harem Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki kırk üç Villa İstanbul Kamil Koç. Nilüfer Turizm İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki Pamukkale Turizm İstanbul. Kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on iki buçuk İki Pamukkale peş peşe. Pamukkale Turizm İzmit Adapazarı Karabük Safranbolu. Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. İki Pamukkale peş peşe. Saat on iki buçuk Metro Turizm İstanbul Çorlu. İki Pamukkale karşı karşıya. Pamukkale Turizm Bar- Karacabey Bandırma Çanakkale Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on iki on iki Soma Seyahat İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat bir Asbayburt Yalova Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat bir B B Bas kaptanım iyi yolculuklar. Burger King. Bugün üç Şubat iki bin yirmi beş sayın seyirciler, Burger King'de köfte, hamburger, kola ziyafeti. Saat bir İstanbul Kalesi Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir üç Kamil Koç bir arada Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Nevşehir, Kayseri, Kahramanmaraş, Gaziantep. üç Kamil Koç bir arada. Kamil Koç. Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Kamil Koç. Kaptanım iyi yolculuklar. Eskişehir, Ankara. Saat bir Konya Kontur Turizm, Kütahya, Afyon, Çay, Akşehir, Konya, Mersin, Adana, İskenderun, Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, iki Pamukkale yan yana. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İki Pamukkale karşı karşıya. Saat bir Kütahyalılar İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Lüks Yalova Seyahat Yalova, İzmit, Sakarya, Bolu, Ankara Demir T V yolculuklar. Kaptanım iyi yolculuklar. Efe Tur Bolu Bartın Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç on üç Mardin Seyahat Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Metro Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat bir Narlıca Turizm Gebze, İzmit, Sakarya Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Adıyaman Gülaras. Saat bir İstanbul Seyahat İstanbul Havaalanı. Saat bir Van Gölü Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum Demir T V yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat bir Metro Turizm İzmir, Aydın, Nazilli Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Varan Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar kaptanım. Varan Turizm.